Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi Bursa'ya gelmiştim. Mustafa Kemal Paşa'da biliyorsunuz Mehmet Emin Aslan var. Etçi Mezbahanesi. Ee, burada da Kasap Halil var. Her zaman Mehmet Emin abiyle beraber Kasap Halil'le geliriz. Güzelce bir et ziyafeti çeker bize sağ olsun. Ee, onun Mehmet Emin abinin birkaç tavsiyesi var size. Onu dinleyelim. Etle alakalı bir şeyler söyleyecek. Hani ben Mehmet Emin'i her yakaladığımda soruyorum. Et fiyatları ne olacak? Yükselecek mi? Çıkacak mı? Kendisi durmadan hayvan kesiyor, inek kesiyor. Biraz ferahından ver dedik. Et fiyatları düşüyor diyor. Allah Allah. Nedir Mehmet abi bu işin tılsımı?
Şöyle ki öncelikle geçmiş zamanlara baktığımızda hakikaten et fiyatları ortalama yaklaşık yedi sekiz dolarlar seviyesinde takip ediyordu karkas et fiyatı. Yani bugünkü rakamlara baktığımız zaman ortalama elli elli beş lira olması gereken dana, çünkü eski eski duruma göre konuşuyorum.
Hı hı.
Hatta ve hatta tabii dolar bazına bakarsak bir dönem on bir doları gördüm.
Dolar bazında bakarsak. Evet. Evet, o krizdeydi. iki bin on mu?
Evet, iki bin dokuzun sonu, iki bin on.
iki bin dokuzun sonundaydı evet. on on bir dolardı evet.
Evet. on on bir dolara kadar çıktı karkas.
O rakama bakarsak yetmiş seksen lira olması lazım.
Tabii. Ama şu anda mevcut durumda hakikaten hem üreticimiz açısından çok zor bir dönemden geçiyoruz.
Evet.
Ve dolayısıyla şu anda hep arzuladığım bir şey vardı. Maalesef bu gerçekleşti.
Umduğuna nail oldun. Avrupa'nın altında et üretiyoruz artık.
Ve benim bütün, e, isteğim dünya piyasasıyla et fiyatı aynı olması.
Ama dünyadaki şartlarla bizim şartlarımız aynı mı yani?
Ya şartı aynı olmasa bile hep bunu arzulardık.
E biz batıyoruz ama burada.
Ve maalesef şu anda hakikaten hem üreticimiz açısından hem tüketici açısından da çok zor bir dönemden geçiyoruz. Et fiyatları şu anda yaklaşık olarak son geçen haftadan bu haftaya yine yaklaşık olarak yüzde üç fiyat geriledi.
Nedir sebebi abi? Ne görüyorsun? Şimdi herkes tüketim.
Vallahi şu anda en büyük problem tüketim. Kesinlikle.
Az önce konuşurken bir şey söyledin. Dedin ki e, bundan beş yıl önce bir milyon üç yüz elli bin ton et tüketiyorduk. Şimdi dokuz yüz bin tona düştü dedik.
Doğru. Tahmin ediyorum.
Tahmin ediyorum dedi. Ya ben de yüzde otuzluk bir tüketim düşüşünü düşünüyorum.
iki bin yirmi için.
Bu neden oldu bu? Nereden çıktı? İnsanlar et mi yemiyorlar? Salgın hastalık e, bu kadar etkili mi?
Ya salgın
Nereye kaydı bu et tüketicisi?
maalesef et tüketicisi makarnaya kaydı. Bu kadar net. Yani et ve et ürünleri, süt ve süt ürünlerinde.
Makarna mı yiyoruz?
Yaklaşık olarak yüzde otuz et ve et ürünlerinde var. yüzde kırk elliye yakın da süt ve süt ürünlerde satış düşüklüğü var.
Tüketim azlığı var.
Tüketim azlığı var.
Nedir bunun sebebi?
Marketlerdeki şeyler belli. Valla bana göre bunun en büyük sebebi tabii ki bana göre ekonomik. Yani daha çok alım gücü, alım gücünden ziyade insanlar eti halen daha beyninde, kafasında lüks görüyor.
Alım gücünün düşük olması. Lüks muhabbet.
Kesinlikle hayır. Kırmızı et halkın temel gıda maddesidir.
Şu anda ben diyorum ki E, fırsat varken insanlar bu fiyattan kırmızı et tüketsinler.
Bir daha bu fiyatta kimse bulamaz. Bak iddia ediyorum.
Bitti.
Türkiye'de hiç kimse bir daha kırk liraya, elli liraya kıyma kuşbaşı bulamaz.
E büyüklerimiz balık yiyin falan diyorlar.
Şu anda var.
Balık ucuz mu Mehmet Emin abi? otuz liraya aldık balığı. Temizledik, kafasını kestik, içini çıkarttık. yüzde elli fire veriyor. Oluyor altmış lira. Ne olacak?
Her gün balık yemez. Bu kadar net. Ama her gün et yersin.
Yani balık yemeyin demiyoruz. Yiyin ama balığın da ucuz olmadığını bilin.
Balık, balık zaten haftada bir gün yenir balık ama her gün yenmez.
Tamam.
Ama her et, benim babam sabah öğle akşam et yer. Sabahleyin kavurma, öğlen ızgara, akşam haşlama yer.
Maşallah. Güzel.
Yani aslında biz yapı itibariyle toplum olarak da biz etçi bir toplumuz. Biz balıkçı değiliz ki, sütçü de değiliz. Biz hakikaten etçiyiz yani toplum olarak, Türk toplumu. Dolayısıyla şu anki bu fiyatlara inanın yediğiniz kadar kırmızı et yiyin. Hiç durmadan kırmızı et yesinler. Hem bünye açısından hem sağlık açısından hem, hem şu pandemi açısından da çok önemli.
E ne zaman böyle et fiyatlarında bir şeyler düzelecek olsa televizyona bir tane şaklaban çıkarıyorlar. Yok et kanser yapar, bilmem ne yapar. İşin ayarını kaçırıp duruyorlar. Ne olacak?
Ya Adem Aleyhisselam'dan bu yana insanlık et yemiştir. Halen de et yiyor ya. Ve şunu asla unutmayın. Et yiyen toplumlar avcıdır. Ot yiyen toplumlar avdır.
E, ot, et yiyen ot yiyeni yer.
Yer. Bu net yani.
E, net.
Da bunun ötesi ötesi yok. Dolayısıyla burada herkese tavsiyem şu anki fiyatlar çok uygun. E, fiyatlar gayet makul. E, ortalama tanzim tarzı yerlerde otuz sekiz liraya kıyma satıyorlar. Kuşbaşı kırk üç kırk beş lira. Şu anda da çok lüks yerlerde bile elli elli beş liraya rahatlıkla et alınabilir. Ve şu anda Türkiye'de etten daha ucuz hiçbir şey yok.
Bir şey daha merak ediyoruz.
Et yesinler.
Şimdi genelde takipçilerimiz hani konuya vakıf olmayan insanlar da var içimizde. E, meslek erbabı insanlar da var. Kasaplar var, yetiştiriciler var, tüketici var. Tüketiciye göre et pahalı. Kasaba göre kasap para kazanamıyorum, öldüm bittim diyor. Üretici de zaten zararda olduğunu biz biliyoruz. Kim kazanıyor?
Evet.
Mesela diyor ki adam, niye diyor ben otuz beş liraya sattığım şeyi e, reyonda elli beş altmış liraya görmek zorunda mıyım? Adamlar malı götürüyor. Nerede bu işin şifresi? Niye fiyat bu kadar açılıyor?
Şimdi üreticiden başlayalım.
Evet.
Şimdi üreticiden diyelim ki otuz beş liraya mal çıktı.
Tamam.
Kasap dükkanı yüksek miktarda sirküle edemediği için, çok az ürün sattığı için mecburdur elli elli beş lira satmaya.
Yani adam bir gövdeyi bir günde satamıyor ki.
Satamıyor. Sorun bu.
Madde bir.
İnan, inan haftada, haftada ortalama iki takım falan satıyorlar. İyi dükkanlar.
İki.
İkincisi de tüketici tarafına baktığımız zaman, e, şey, pardon, kasap tarafına baktığımız zaman yani üretim anlamındaki o reyona koyması, elektriği, suyu, kirası, personeli, gideri, firesi
Firesi. üç yüz kiloluk bir gövde mezbahadan aldı, satıp bitirinceye kadar yüzde kaç fire verir?
rahatlıkla yüzde üç fire verir.
Peki yetiştirici yüzde bir K D V ile satıyor. Kasap yüzde sekizle satıyor.
Kasap yüzde sekizde tabii.
Aradaki yüzde yedilik devletin aldığı vergiyi de üstüne koyduğumuz zaman hani aradaki makasa sebep olan şeyleri bulmaya çalışıyorum.
Üstüne koyuyor. Tabii. Bir de aynen. Bak kira, Başta K D V, K D V, kira, elektrik, su, personel ve vergiler.
Yani adamın dükkanı Etiler'deyse ödediği kira yüksek.
Aynen.
Efendim Van'ın Bingöl'ün bir yerindeyse e, kirası düşük.
Sultanbeyli'de ya da ya, aynen öyle. Yani farklı semtlerde kiralar değişiyor ama yine de bakın ortalama e, marketlerde, kasaplarda, reyonlarda şu anda otuz yedi liradan başlıyor, elli beş liraya kadar da sürüyor. O kadar.
Yani bunun sebebi de şu, şu mu diyorsun? Çalıştırdığı personelin kalitesi, personelin maliyeti, hangi şehirde olduğu, büyük şehirde ise kiraları daha yüksek, elektrik parası, soğutucu parası e, ve ödediği katma değer vergisi ve fire artı kemik.
Tabii. Maliyeti, bulunduğu semt, lokasyonu, doğru. Tabii. Aynen. Kemik, tabii.
Peki yetiştirici otuz beş liraya kemikli satıyor, kasap kemiğini soyup satıyor.
Evet. Doğru.
Peki yüzde kaç kemik var? Minimum ve maksimum.
Ortalama minimum on altıdır. Maksimum yirmidir. Dana, dana için konuşuyorum.
Yani Şarole, Limuzin, Angus gibi etçi hayvanlarsa, bunlar da duble olmuşsa on altıya kadar düşer.
on altı. Evet. Doğru.
Hayvan e, Holstein ya da kombine ırklar olursa da yüzde yirmiye kadar kemik firesi çıkar.
Doğru.
İnekte bu fire ne kadar olur?
İnekte de ortalama on sekizde yirmi üç ile yirmi beş arası.
Peki piyasada inek etiyle dana eti sanki hepsi dana etiymiş gibi satılıyor. Millet de buna acayip gıcık oluyor. Bizden inek alıyorlar diyor, etikete dana yazıyorlar.
Evet.
Bu ne iş?
Şimdi dükkanlarda, marketlerde, parakende satan yerlerde inek eti bulamazsın. Hakikaten bulamazsın. Yani danadır.
Yani hepsi dana mıdır?
Bakın reyondaki pembe görünümlü ve reyon yapan kasapların tamamı dana satmak zorundadır.
Evet. Tamam.
Ee, inekler daha çok toplu tüketimde tüketiliyor.
Yani yemek fabrikalarına tabldot.
Yemek aynen, yani daha çok toplu tüketim, otel, restoran, lokanta ve diğer e, üretimde, mamulde, sucukta, salamda gibi yerlerde rahatlıkla kullanılabiliyor.
Bir de kasabın şöyle bir dezavantajı var galiba. Yani etin her tarafını aynı fiyata satamıyor bu adam.
Tabii.
Hani altmış lira diyoruz ama her şey altmış lira mı?
Yani şöyle kıyma
Döş gerdan efendim ile antrikot fileto aynı fiyat mı ki?
yok, aynı fiyatlar değil ama zaten değerli et dediğimiz yüzde ondur.
Evet.
Yani antrikot, kontrfile, bonfile dediğimiz otuz kilosu değerlidir.
Toplam üç yüz kiloluk karkasın otuz kilosu değerli.
Yani
Kaç kilo, kaç para ortalamadan satış satış değeri bunun?
yaklaşık olarak e, yaklaşık değerli etler e, yetmiş liradan doksan lira arası, yani seksen lira gibi rakamı göz önüne aldığımızda o da toplam karkasın yüzde onu teşekkül ediyor.
Burada şöyle bir tespit var. Buna katılıyor musun? Şimdi ben İstanbul'daki lüks lokantalarda antrikot, fileto ve bu değerli etlerin yüksek fiyata satılması aslında e, düşük fiyatla e, dar gelirlinin et tüketmesinin önünü açıyor.
Bir nebze. Ama esasen zaten dar gelirli olan bölgelerde fiyatlar yine uç, çok düşük. Yani gerçekten fiyatlar çok uygun. Yani dar gelirli olan bölgelerde, olan ilçelerde, mesela Bağcılar gibi, Güngören gibi, Sultanbeyli gibi.
Yani diyorsun ki otuz beş liralık karkasın kasaba girince altmış lira olmasının sebebi bir, aradaki birisi yüzde bir K D V, birisi yüzde sekiz K D V.
Doğru.
İkincisi kira ve işçilik maliyetleri.
Fire, yüzde yirmi kemik firesi, yüzde üç ila beş arasında da soğuma ve yok olma firesi, e, işletme maliyeti, çalıştırdığı personelin kalitesi ve günlük yaptığı satış miktarının düşüklüğü de fiyatı etkilenen unsurlar arasında.
Evet. Fire. Doğru. Kirası, personeli. Aynen öyle.
Şimdi biz besiciler olarak bir de gıcık olduğumuz bir şey daha var. Onu da aydınlığa kavuşturalım.
Buyurun.
Biz mezbahaya danayı götürüyoruz diyor adam. Kardeşim karkası tartıp paramızı veriyorlar diyor. Danayı, deri, kelleyi, deriyi, bağırsağı onlar alıyorlar. Hani bize bunun için para ödemiyorlar. Ne iş bu diyorlar.
Şöyle, mezbanın kendine göre bir masrafı vardır. Yani mezba neticede personeli, işçiliği tabii.
Kesim ücreti mi?
Yani kesim ücreti var, masrafı var. Sonra otuz beş liraya kesen adam otuz beş liraya karkas satamıyor ki. Yani bir de işin içerisinde mezbacı, bir de aracı da var. Yani mezba hayvanı getirip kestiriyor.
Şimdi sen, üreticinin otuz beş liraya sana getirdiği malı yeri geliyor sen otuz dörde otuz ikiye e, kol, üçlü set, beşli set olarak sattığın oluyor.
Evet. otuz üç liraya satıyorum. Yani kolu şu anda kol, bendeki kol fiyatı şu anda ortalama otuz bir otuz iki lira. But fiyatı otuz beş otuz altı lira. otuz beş liraya kestiğim malı zaten otuz üç liraya maliyet yapıyor.
Bu da demektir ki senin sakatat ve deriden, kelleden, şundan bundan kazandığın parayla aslında üreticiye vermiş oluyorsun.
Kazandığım bir miktarını hem masrafını karşılıyor, aynı hem üreticiye veriyor hem de masrafını karşılıyor.
Şimdi üretici burayı anlamıyor. Diyor ki gıcık oluyorum ben diyor. Niye benim kelleyi deriyi aldı adam kardeşim diyor. Parasını da vermedi. Yani kelleyi deriyi kendisine versek malını daha düşük alacağız bu defa.
Ama bir de mezba. Ya doğru ama hani kelle derisini kendisine veremezsin.
Öyle mi?
Ne alıp ne yapacak? En basiti bu.
Evet. Evet.
Diğer tarafta şu bir gerçek, yani mezbanın da kendine göre bir masrafı var. Bir yatırım var ortada. Yani bu yatırım kendi kendine ulaşma, oluşmadı ki.
E mezbahacı nerede kaybediyor ki Mehmet Emin? Şimdi sen mezbahacısın, senin için konuşması kolay.
Evet.
Mezbahacı nerede kaybediyor? Üretici hep kaybediyor.
Hayır. Bakın ciddi bir yatırım var. Yani bizim mezbanın şu an yatırımı on milyon euro.
Tamam, çiftliklerin yatırımı az mı ki?
Ha, çiftliklerin yatırımı az değil ama mezbanın daha fazla. Bir de mezbanın genel gideri çok fazla.
Mezbaha öldürmek için tasarlanmış bir düzenek. Biz yaşatmak için uğraşıyoruz.
Doğru.
Bizimkinin maliyeti daha yüksek.
Değil.
Aşı mı yapıyorsun kardeşim?
Olmaz. <laughs>
Bak orada Mehmet Emin abim
Dolayısıyla
Aşı, aşı mı yapıyorsun kardeşim?
yetiştirici olarak itiraz ediyor. Ne emek verdin kardeşim sen bu danaya da? Ha?
Çocuk, çocuk gibi büyütüyoruz.
Çocuk gibi büyütüyoruz. Haksız mıyım Mehmet Emin abi sorduklarımda?
Çocuk gibi büyütüyoruz. Aşı. Çiftliğe girdiğinde başlıyor aşı.
Ya, ya o kadar masraf var.
şu anda bakın. Şu anda bizim çiftlikte bin tane hayvanımız var ve toplam personel sayım beş tane.
Tamam. Evet.
Mezbahada e, yaklaşık olarak günlük dört yüz civarında büyükbaş kesim yapıyoruz ve toplam personel sayısı yüz yirmi tane.
Tamam. Peki bir soru. Çok inek kesiliyor diyoruz.
Evet.
Kesiliyor mu?
Kesiliyor.
Hala kesilmeye devam ediyor.
Kesilmeye devam ediyor. Ama şöyle, inek fiyatı dana fiyatına göre çok daha nispeten kendini koruyabildi. Dana çok ucuza gidiyor.
Dana ucuza gidiyor.
Dana haksızlık yani. Danaya haksızlık yapılıyor.
Danaya haksızlık yapılıyor.
Aynen.
Yani inek şu anda otuz bir lira fiyatı var. Kesim fiyatı var.
iki bin sekiz yılındaki gibi bir krize doğru gider miyiz? Çok inek kesilirse.
Gitmeyiz çünkü şu anda halen de canlı hayvan ithalatı devam ediyor. Yani besilik ithalatı geliyor.
Ha, aşağıdan balans yapıyor, ta-, tamamlıyor diyorsun.
Tamam, tamamlıyor. Şu anda geliyor yani.
Yani sektör şu anda e, iki bin sekiz yılındakine benzer bir krizi atlatıyor. İş, üstelik üstüne bir de e, salgın hastalık tehlikesi girdi. Ekonomik kri-, kriz, alım gücü, bütün bunları üst üste koyduğumuz zaman e, sen diyorsun ki yani, e, yüzde otuzluk bir daralma var.
Doğru.
Bunun, e, telafi edilmesi mümkün olmayan bir dönemi geçiriyoruz.
Kesinlikle.
Eskiden buna benzer krizler, e, yıl başında biterdi.
Doğru.
Şimdi senin öngörün ne? Ne görüyorsun?
Bizim öngörümüz şuydu. Daha önceki zamanlarda hep, hep şunu söylüyordum.
Nisan'a fiyat yükselir mi?
Hep şunu söylüyordum ben. Aralığın on beşten sonra fiyat yükselecek.
Ben de aynı düşünüyordum ama söyleyemeye korkar oldum.
Ama şu anda her taraf kapandı. Şu anda her taraf kapandı. İnsanlar, e, eve de çok fazla et almayınca benim şu andaki bütün umudum hepsi Ramazan'a kaldı. Yani bir Nisan'a kaldı. bir Nisan'ı beklemek zorundayız. İnşallah hayırlısıyla sağlıklı bir şekilde bu pandemiyi de atlattık mı bir Nisan'da Allah'ın izniyle fiyatlar çok çok daha iyi olacak.
Mehmet Emin abi bu otuz üç lira otuz dört lira fiyatla bu besici bu krizi atlatamaz.
Vallahi atlatmak zorunda, dayanmak zorunda. Şu anda Nisan'a bir Nisan'ı bulmak zorundayız.
Peki madem böyle en azından canlı hayvan ithalatını geçici olarak durdursak da piyasa dengeleri yerine otursa, üretim maliyetlerini herkes biliyor.
Yok.
Bugün kırk liranın altında mı abi üretim maliyeti?
Ama
Değil. kırk liranın üzerinde.
kırk lira değil mi? kırk lira.
Dolar, dolar yükseliyor, yem yükseliyor.
Yani bugün kırk lira üretim maliyeti abi.
Her şey o tarafa.
Bunun altında herkes şu anda zarar ediyor.
doğru.
Hayvan başı beş yüz lirayla bin beş yüz lira arası zarar ediyor şu an.
Kesinlikle. Bugün en az zarar eden, yani en az zarar eden bin beş yüz lira.
Şimdi biz kar, kar etmeden bir sezon, bir dönem geçirmeye razıyız.
Şu anda en az zarar eden.
Ama zarara razı değiliz.
Evet.
Çünkü zarar sevilmez. Adamın kredisi var, bir şeyi var, yatırım yapmış. En azından canlı hayvan ithalatı bir süre durdurulsa da fiyatlar olması gerektiği yere gelse sonra e, mücbir sebepler oluşursa yeniden açılsa.
Gelmez. Aynı şu anda ithalata mecburuz. Yani çünkü besilik danamız yok.
Abi besleyince para etmeyen şey olsa ne yazar yani?
Yani ahır boş. Ama, ama şu anki beslediğim zaten altı ay sonra çıkacak. altı ay sonra zaten fiyatlar yükselecek. Yani devlet şu anda besiciliği durduramaz. Besilik hayvanı durdurduğu an altı ay sonra kriz patlar. Bu sefer ete muhtaç kalırız.
Neyse. Hayırlısı olsun. Arkadaşlar Mehmet Emin abi bize çok güzel kırmızı et e, ısmarladı. Yedik. Teşekkür ederiz. Her zamanki gibi. Arkasından da böyle e, Uluabat Gölü'nün kenarında Kasap Halil abinin dükkanındayız. Şurada manda kaymağı var. Bu ne Mehmet abi? Kabak tatlısı.
Bu kabak tatlısı.
Şu da şey mi?
Yok, bu Kemal, Kemalpaşa tatlısı.
Kemalpaşa tatlısı. Değil mi?
Evet.
Üstüne de bunları yiyecekmişiz. Şöyle şıra da var.
Neyse güzelce kırmızı etimizi yedik. Siz de yiyin. Ee, yiyelim, et sektörüne hareket kazandıralım değil mi?
Evet.
Mehmet Emin abi.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Hareket
Kesinlikle
Çark, çark dönsün.
kazandıralım. Harekette bereket var.
et tüketelim, et tüketelim, et tüketelim ve tamamen koronayı yenelim.
Heh. Etle korona mı yeneceğiz?
Kesinlikle.
İyi hadi bakalım. Abi görüş daha çıktı. Peki Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.